Gençler, sindirim sistemi dediğimiz yapıda sindirim hücre içi ve hücre dışı olmak üzere ikiye ayrılıyor gençler. Bütün canlılarda hücre içi sindirim ortak. Yani şunu söyleyeyim. Hücre içi sindirim canlıların ortak özelliğidir. Ama her zaman lizozom olmayabilir. Her zaman sindirim kofulu olmayabilir. Mesela prokaryot hücrelerde. Prokaryot hücrelerde sitoplazmada gerçekleşir. Ve bu sayede ne yapıyor? Protein sentezi yapıldıktan sonra o protein sentezinde oluşan protein işi bittikten sonra tekrar parçalanarak tekrar geri dönüşümde kullanılabilir hale geliyor. Yapan yıkar diye bir kural vardı hücre içi sindirimde. Gençler, eğer bir hücre bir maddeyi sentezliyorsa onu yıkacak enzime de sahiptir. O halde hücre içi sindirim bütün canlılarda ortaktır. Bizim vücudumuzda en fazla hücre içi sindirim yapan hücre hangisidir tahminde bulunun. Evet Ömer'im. En fazla hücre içi sindirim yapan hücremiz hangisi olabilir?
Düşünüyorum.
Özellikle bağışıklıktan ben size hemen tüyo vereyim.
Yani lizozomdur. Ha, ak yuvarlar, ak yuvarlar hocam.
Ak yuvarlar. Neden? Mikropları hücre içerisinde parçalarlar.
Fagositoz yapıyorlar.
Gençler, lizozomun yapmış olduğu bir faaliyet vardı. Onlardan bir tanesi de şuydu. Yaşlanmış organelleri yok etmek, otofaji. Dışarıdan gelen mikropları yok etmek, heterofaji. O halde lizozomun yapmış olduğu faaliyetlerde akyuvar ve diğer hücrelerimizde de hücre içi sindirim gerçekleşiyor. Gençler, atıklar hücre içerisinde kaldığından dolayı aslında hücre içi sindirim dezavantajlıdır. Neden? Çünkü atık maddeleri bir de hücreden uzaklaştırma derdi var. Ama hücre dışı sindirim öyle değil. Hücre dışı sindirim saprofit yani çürükçüllerde gençler ne yapıyor? Vücut dışında. Bizim gibi holozoik beslenen yani katı parçacıklar halinde beslenen canlılarda ise sindirim kanallarında gerçekleşen sindirime hücre dışı sindirim diyoruz. Ama her ikisinde de ortak olan nokta var. Evet, büyük molekülün parçalanması artı sindirimde gençler, sindirimde asla enerji harcanmaz. Yani ister hücre içi isterse hücre dışı sindirim olsun. Sindirim olayında ama sindirim oluncaya kadar endositozda enerji harcanır. Ondan sonra lizozom ve e, besin kofulun birleşmesi sentez olayında enerji harcanır. Bunu demiyorum. Sindirim olayında enerji harcanmaz. Gençler, sindirimi biz yine ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi mekanik sindirim, diğeri ise gençler kimyasal sindirim. Peki mekanik ve kimyasal sindirim nerede gerçekleşiyor? Evet.
Evet Ömer. Velet dalin. Velet dalin Ömer.
Amin. Amin.
Amin, amin, amin evlatlarım diyor ya. Evet, baktığımız zaman gençler, e, mekanik sindirimde kimyasal sindirimde velet dalin amin. Ağız, mide ve ince bağırsakta gerçekleşir. Mekanik sindirim gençler, ağızda dişler ve dil sayesinde, midede kaslar sayesinde, ince bağırsakta safra sayesinde gerçekleşen sindirimdir. Asla enzim kullanılmaz. O halde buradan hemen karşımıza çıkan bir nokta var. Safra bir enzim değildir. Karaciğer sindirim enzimi salgılamaz. Sınav sorusu gençler. Peki devam ediyorum. Kimyasal sindirim yine veletdalin amin. Ağızda, midede, ince bağırsakta gerçekleşir. Ağızda tükrük sayesinde, midede mide öz suyu sayesinde, ince bağırsakta gençler pankreas öz suyu ya da ince bağırsak öz suyu sayesinde ya da başka bir ifadeyle enzimler sayesinde gerçekleşen sindirime biz kimyasal sindirim diyoruz. Kimyasal sindirim gençler e, dediğim gibi e, hücrede kullanılabilecek hale gelir ya da direkt hücre e, ne yapabilir? O monomer maddeleri kullanabilir. Mekanik sindirimde asla monomer madde oluşmaz ama kimyasal sindirimde monomer madde oluşur. Fiziksel sindirim kimyasal sindirimi hızlandırmak için vardır. Kimyasal sindirimde monomerlerin kullanılması için vardır. Sindirim sistemi organlarına bakarsak gençler, ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs. Bunlar nedir gençler? Sindirim sistemi organları. Yardımcı organlar tükrük bezleri, yardımcı organ pankreas, yardımcı organ karaciğerdir gençler. O halde baktığımız zaman ilkiyle başlıyoruz. Ağız. Ağız dediğimiz yapıda gençler diş, dil ve tükrük bezleri var. Ağızda diş ve dil mekanik sindirimi sağlarken tükrük bezlerinde bulunan amilaz gençler pityalin enzimi ne yapıyor? Nişasta ve glikojenin kimyasal sindirimini gerçekleştiriyor. Dişte gençler, diş dediğimiz yapı mekanik sindirim yapan da e, ne vardır? Köpek dişi vardır, azı dişi vardır ve e, ne vardır? Kesici dişler vardır. Diş, taç, dentin ve pulpa olmak üzere üç tabakadan oluşuyor ve dişin yapısıyla ilgili söyleyeceklerimiz bizim şu an için bu kadar gençler. İkinci saatte buradan yine ne yapacağız? Evet gençler, buradan baktığımız zaman ağızda nişasta ve glikojenin sindirimi gerçekleşir demiştik. Ağızda kimyasal sindirim olarak baktığımızda nişasta, e, amilaz diğer bir e, ismiyle pityalin sayesinde gençler maltoz ve dekstrine dönüşür. Az evvel bahsettiğimiz gibi dekstrin iki olmayan, yani iki tane glikozdan oluşuyorsa maltoz. Ama ikiden fazla glikozdan oluşuyorsa buna biz dekstrin diyoruz. O halde nişasta bin beş yüz iki bin tane glikozdan oluşuyor. Glikojen gençler, sadece nişasta için demeyelim buna. Glikojen dediğimiz yapı. Ne yapılıyor? Amilaz pityalin enzimi sayesinde ikili glikozlara dönüşürse maltoz. İkiden fazla glikoza dönüşürse, yani parçalandı üç, dört, beşli olursa da dekstrin diyoruz. O halde ağızda maltoz ve dekstrin oluştu. pH'ın yedi olduğu ortamdır. Ardından gençler ağızdan sonra yutak geliyor. Yutak biz dört yol ağzı diyoruz. Ağız ve burun boşluğunun, yemek ve soluk borusunun ortak noktasıdır yutak. Yukarıdan gelen gençler ağız ve burun boşluğu buraya açılıyor. Aşağıdan yemek ve soluk borusu ne yapılıyor? Buraya açılıyor. Peki baktığımız zaman yutkunma esnasında ne gerçekleşiyor? Gırtlak kapağı dediğimiz bir olay gençler. Gırtlak kapağı dediğimiz bir olay. Ben onu şöyle e, görsel olarak anlatayım. Şu gençler, elimize baktığımız zaman gırtlak kapağı dediğimiz yapı şuradan geliyor, soluk borusunu kapatır. Yani yutkunmayı şuradan da göstereyim. Yukarı doğru çıkıyor. Şuradaki soluk bo- e, gırtlak geliyor, soluk borusunun üzerine ekleniyor. Ve bu şekilde gençler soluk borusuna herhangi bir besinin kaçmasını engelliyor. Peki baktığımız zaman yutkunma esnasında epiglotis gırtlak kapağı soluk borusunu kapatır ve besinlerin e, yemek borusuna geçmesine, soluk borusuna geçme, e, kaçmasını engeller. Amaç yemek borusuna besinleri geçirmek. Peki yemek borusuna baktığımız zaman gençler, yemek borusu peristaltik yani sağımsal hareketlerle besinleri mideye taşıyan borudur. Ve bu sayede mideyi de mekanik olarak uyarır. Midenin çalışmasında sinirsel, mekanik ve hormonal uyarı. Mekanik uyarı yemek borusunun peristaltik hareketidir. Gençler yemek borusu yaklaşık olarak yirmi yirmi beş santimetre yani bir cetvel uzunluğunda olup e, bir bölü üçü çizgili kaslar. Kişi e, ne yapabiliyor? bir bölü üçünü kontrol edebiliyor. Yutkunmayı kendi isteğimizle de yapabiliyoruz. Bunun sebebi çizgili, yemek borusunun çizgili kaslardan bir kısmının oluşu ama büyük bir kısmı ise düz kaslardan oluşur. Gençler peristaltik hareketin tersi olaylarına biz ne diyoruz? Kusma olayı diyoruz. Peki devamında Diyor ki mide en geniş, e, mideye geldik gençler. Mide en geniş yerdir. Sindirim sisteminin en geniş yeridir. E, besinler bir süre burada depolanır. Kimin midesi büyükse o kadar fazla besin depolar. İyi bir şey midir? Hayır. Şu an kelepçe takılmasının nedeni de bu. Fazla besin depolamasın. Çünkü depolandıktan sonra sindirime geçiliyor. Yani biz işi başlamadan önce dosyaları ne yapıyoruz? Yüklüyorsun, ondan sonra işe başlıyorsun. Aynen bunun gibi. O halde mide dediğimiz yapı besinlerin depolama yeri. Önce yeriz, sonra depolarız. E, depoladıktan sonra da sindirime ne yapar? Geçer. E, mideye kelepçe takıldığı zaman mide doluyor ve daha fazla yiyemiyorsun. Ondan dolayı da zayıflamaya neden olabilir ama tehlikeli bir olay, o da söylenebilir. Peki mide ağzı kardiya gençler. Mide ağzı dediğimiz kısım şurasıdır. Kardiya eğer genişlerse reflü hastalığı olur. Neden? Çünkü şu ağız bölgesini büyüttüğünüzde ve de bir uykuya daldığınızda ne yapacaktır? Asit buradan yukarı doğru çıkacaktır. Asit dediğimiz hidroklorik asit bu şekilde yukarı doğru çıkarsa ne olacaktır? Boğazda yanmaya neden olur. Büyük bir kaşıntı ve öksürüğe neden oluyor. Ve bu da sizi uyutmuyor. Buna da biz reflü hastalığı diyoruz. Gençler mide üç kısımdan meydana geliyor. Bunlardan bir tanesi mukoza tabaka, epitel tabaka, mukoza dediğimiz epitel tabaka, düz kaslardan oluşan tabaka ve peritondan dediğimiz zar tabakasından oluşan yapı. Mukoza gençler bütün organları alın. Yani iç organlarımızı alın. İster mideyi alın, ister yemek borusunu, isterseniz ince bağırsak, kalın bağırsak, nereye alırsanız alın. Epitel, kas, zar. İçten dışa doğru hep bu tabakalardan oluşuyor. Ama ismi mukoza oluyor, endokard oluyor ama sonuç olarak gençler epitel tabakadır. En içte bulunan epitel tabaka alt mukoza ve üst mukoza olmak üzere üçe, ikiye ayrılıyor. Peki üst mukoza dediğimiz gastrin hormonu salgılıyor, kana veriyor. Alt mukoza dediğimiz ise gençler mide öz suyunu salgılıyor. Mide öz suyunu salgılayarak ne yapıyor? Sindirim için enzim üretiyor. Düz kas tabakası gençler e, mekanik sindirimde etkilidir. Yani kasılıp gevşeyerek ne yapıyor? Mekanik sindirimin gerçekleşmesini sağlıyor. Üçüncü tabaka gençler periton zar tabakası. Çift katlı zardan oluşuyor. Bağ ve destek dokudan ve retiküler şekli koruyan liflerden oluşuyor. Gençler periton zar tabakası dediğimiz yapı, periton zar tabakası dediğimiz yapı bütün e, sindirim sistemlerindeki zarların ortak ismidir. Gençler midenin çalışmasını uyaran faktörlere baktığım zaman sinirsel göz, tat ve koku. Ardından mekanik uyarı gençler, yemek borusunun peristaltik hareketi ve gastrin hormonu. Hormonal uyarı dediğimizde gastrin hormonudur gençler. Uyarılar bu şekilde ne yapar? Gerçekleşir. Gastrin hormonu gençler e, mide tarafından üretilip dönüp tekrar mideyi uyaran ama midenin üst mukozası tarafından üretilir. Kan yoluyla dolanır ve tekrar midenin alt mukozasını mide öz suyu salgılaması için hidroklorik asit, ardından gençler, ardından mukus, ardından su, iyon, pepsinojen ve L A P enzimi salgılaması için ne yapıyor? Uyarıyor. Evet gençler, burada bir dakikanın altına indiği için kaydımızı yapıyorum. Evet. Buradan e, diğer e, derste programımıza devam edeceğiz gençler inşallah.